Evet arkadaşlar, yine MAGZAY yayınlarından çok kaliteli, çok güzel bir soru ile soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman böyle bir dik üçgen verilmiş değil mi arkadaşlar? Dik üçgen verilmiş ve şurada bir eşitlik var. Açı alfa, 2 alfa, 11, 5 ve bir de arkadaşlar bize neyi soruyor? FD uzunluğunu soruyor. Yani şurayı bize soruyor arkadaşlar. Yani soruda verilenler şekilde gözüktüğü gibi, yani diğer sözel kısma da bakıyorum. Veriler şekilde gözüktüğü gibi. Şimdi soru çözümüne ve şıklara da bakacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi şıklarda bu şekilde kesildi cevaplarımız da var. Soru çözümüne geçecek olursak. Şimdi burada baktığımız zaman bir kere burası alfa ise burası da alfadır. Biz bunu yazarız. Bu bilgiyi kullandık. Şu eşitlik var arkadaşlar. Bu eşitliği nasıl kullanacağız? Bakın şimdi. Şuradan şöyle bir paralel çiziyorum. Ne tarafa paralelse de zaten anlayacaksınız ki şu EB çizgisine bir paralel çiziyorum. Değil mi arkadaşlar? Ve buradaki uzunluğa K dersem buradaki uzunluk arkadaşlar ne olacaktır? 2K olmuş olacaktır değil mi arkadaşlar? Bunu söyleyebiliriz. Ve daha sonra FD uzunluğu ile de bir ilişki kurmak istiyorum. Nasıl yaparız biz bunu? Arkadaşlar şuraya baktığımız zaman şuradaki kum saati üçgenlerine bakacak olursak hemen yazıyorum. K'nın 5'e oranı, K'nın 5'e oranı yazıyorum. Eşittir. Bu FD uzunluğuna da x diyeyim. X'in 11'e oranı. Buradan x ne olur? 11K bölü 5 olur değil mi? Yani x'i yalnız bırakacak olursak 11K bölü 5. Siliyorum. Onun yerine arkadaşlar 11K bölü 5 yazıyorum. 11K bölü 5. Bu burada bu şekilde kalsın. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu alfa ve 2 alfa oranını kullanmalıyım. Yani geometride her bilgiyi kullanmamız gerekiyor. Bu oranı nasıl kullanacağım? Arkadaşlar burada çok özel, çok şık bir hareket yapmamız gerekiyor. Bakın şuradan şöyle bir çizgi çekiyorum. Bu çizgi öyle bir çizgi ki şu aradaki açı yine alfa kadar olsun. Neden böyle yaptım? Çünkü iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı eşit olacak. Yani burayı verecek. Yani dolayısıyla burası alfa, burası alfa. Topladığımız zaman 2 alfa olacak. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bakın arkadaşlar bu benim ne işime yarayacak? Burada ikizkenar üçgen çıkıyor değil mi? Hatta şurası da ikizkenar. Bu da ikizkenar. Eşit olacak değil mi? Bak 2 alfa 2 alfa. Yani burası 5 ise burası da 5. Burası 5 ise burası da 5. Ve dolayısıyla arkadaşlar şuradaki şu kırmızıyla gösterdiğim yere de arkadaşlar tamamı 11'di. 6 kalacak. Bitti mi sorumuz? Bitmedi hala arkadaşlar. Devam ediyor. Şimdi buradan baktığımız zaman burası 5, 5. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. Bu ikizkenar üçgeni indiriyorum. Bir dikme indiriyorum. Tabanı iki eşit parça ayırıyor. Burası 3, burası 3. Şimdi burası 5, burası 3, 3, 4, 5 üçgeni. Hatta şu üçgene bakalım. 3, 4, 5 üçgeni. Arkadaşlar şimdi Olayın daha şık tarafına geliyoruz. Şuradaki boyadığım üçgen 3, 4, 5 üçgeni değil mi? Bu üçgen ile şu büyük dik üçgen arkadaşlar benzerdir. Nasıl benzerdir? Hemen ispatlayalım. Hemen ispatlayalım onu. Şu kalemi değiştirelim. Şimdi burada baktığımız zaman buradaki 2 alfa 90 ve buraya da arkadaşlar B açısı diyeyim değil mi? Büyük üçgene bak. Burası 90. Burası 2 alfa. Demek ki B açısı da bir de arkadaşlar burada olur. Burada baktığımız zaman arkadaşlar demek ki açıları küçük üçgende büyük üçgenin açıları eşit olduğu için bu üçgenler arkadaşlar benzerdir. Benzerlikten sonra şunu söyleriz. Küçük üçgen 3, 4, 5 üçgeni. Demek ki büyük üçgen de 3, 4, 5 üçgeni olması gerekiyor. Yani baktığımız zaman burada B açısının karşısında 3 kenarı var. Burada da B açısının karşısı 3'ün katı olması lazım. Yani burada baktığımız zaman 5 artı 2K dediğimiz kısım 3'ün katı olması lazım. 3A diyeyim. Ondan sonra demek ki burada 90'ın karşısı 5 ya küçük üçgende. Büyük üçgende de 90'ın karşısı da 5'in katı olması lazım. 90'ın karşısına bakın burada. Şuraya kadar 11. Şuradan sonrası da nedir? 11K bölü 5. Yani 11 artı 11K bölü 5. Yine arkadaşlar bu sefer 5'in katı olacak. Çünkü 3, 4, 5 benzer üçgeni bunlar. Bunu söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar buradan bakacak olursak buradan ne yapalım? Şurayı 3 ile çarpalım. Şurayı da pardon burayı 5 ile çarpalım. Şurayı da 3 ile çarpalım. Buradan arkadaşlar cevabı bulabiliriz. Yani 25K artı 25 artı 10K eşittir 15A. 33 artı 33K bölü 5 de eşittir yine 15A. Bunu bu şekilde söyleriz. Dolayısıyla buradan arkadaşlar biz K'yı bulabiliriz. Baktığımız zaman 25 artı 10K eşittir 33 artı 33K bölü 5. Şimdi 10K'yı bunu bu tarafa atalım, bunu bu tarafa atalım. 33 olması için buranın 8. Evet, çıkardığımız zaman biraz hızlı gidiyorum. 50. 17K bölü 5 eşittir 8. Yani buradan K ne gelir? 40 bölü 17. K 40 bölü 17. Bana FD'yi soruyor. Yani 11K bölü 5'i soruyor. 11K bölü 5. K yerine 40 bölü 17 yazıyorum. 40 bölü 17. Gitti gitti arkadaşlar. Çarptığımız zaman cevabımız 88 bölü 17 yapıyor arkadaşlar. Evet, bu işte zor soru isteyenler için çok güzel, çok kaliteli bir soruydu arkadaşlar. Yine bunun gibi sorular için arkadaşlar kanalımıza takip etmeyi unutmayınız. Herkese bol şans.